Evet, Selim. Nihayet baş başayız. Senle ben.
Evet. Ya işin doğrusu Ayşegül'ün gelmemesi çok iyi oldu.
Ge- gerçekten mi?
Hı?
Ne neden?
Çünkü daha az patates kızartması paylaşacağız.
Ah,
E, esprileri hep sen yapacak değilsin ya.
doğru. Ama hani birbirimizi daha iyi tanımamız için daha çok vaktimiz de olacak değil mi? Böyle bol bol ağaçlardan, kuşlardan falan bahsedebiliriz.
Kuşlar, ağaçlar.
Ben bayılırım kuşlara. Böyle küçük serçeler falan. Sen sevmez misin?
Ben, ben kuşları pek sevmem.
Ha. Ama tabiatla iç içe olmayı seversin herhalde.
Yani dışarı çıkmayı severim ama soğuğu pek sevmem.
Ya. Ben bayılırım soğuğa. Benim en sevdiğim mevsim kıştır.
Aman canım, neyine bayılıyorsun? Yağmur, çamur, iyi.
Ayşegül, sen bugün niye arkadaşlarınla sinemaya gitmedin?
Çünkü...
Anlatmak ister misin?
Hayır.
Emin misin?
Evet.
Aa, olmaz öyle şey. Hadi kalk bakayım. Ayşegül, sen bu akşam yemekte de hiçbir şey yemedin. Hadi, benim hatırım için bir parça ye bakayım.
İstemiyorum.
Ayşegül, bu pastayı gerçek duygularını kendine itiraf etmek için yemelisin.
Yok, ben onun yerine kellik gazozu içeceğim.
Aa, halana güvenmiyor musun? Hadi ye bir parça. Şimdi söyle bakalım, niye gitmedin?
Çünkü Ceren Selim'le baş başa kalmak istediğini söyledi. Ben de tamam dedim.
Tamam mı peki?
Tamam değil tabii ki. Çünkü Ceren'le Selim şu anda baş başalar. Oysa oradakiler Selim'le ben olmalıydık. Ya da Ceren'le ben olmalıydık. Yani Selim'le Ceren ben olmadan baş başa olmamalıydı.
Peki ne yapacaksın bu durumda?
Gidip Ceren'e sana söylediklerimin aynısını söyleyeceğim. Tabii unutmazsam. Çok teşekkür ederim Melda hala. Ee, bu arada ben hayatımda hiç bu kadar çirkin bir bluz görmedim.
Hı?
Ee, daha ne var ne yok?
Bak. Kağıttan kayık yaptım. Bir de üstüne espri yapayım mı?
Ya Ceren. Ya, bak yanlış anlama ama ya senin esprilerin beni çok bayıyor. Oh be.
Aa, Ayşegül!
Ayşegül.
Gerçeği, yalnızca gerçeği söylemeye geldim.
Geldiğine nasıl sevindim anlatamam.
Ben de. Vallahi birazdan seni arayacaktım.
Selim, Ceren'le özel konuşabilir miyiz? Rica etsem.
Ya olur tabii.
Gel bak.
Ah.
Ne oldu?
Ceren, sana Selim'le dışarı çıkmandan rahatsız olmayacağımı söyledim ya.
Ee?
Aslında yalan söyledim. Ben çok kafaya taktım bu durumu. Yani belki siz Selim'le bir elmanın iki yarısı olabilirsiniz ama...
Biz bir elmayla armut bile olamayız.
Neden?
Ya tamam yani Selim çok hoş bir çocuk. Çok harbi bir çocuk. Ama yani benim beklentilerimi karşılaması mümkün bile değil.
Gerçekten mi? O zaman bir de ben bakabilir miyim benim beklentilerimi karşılıyor mu diye? He?
Durduğum kabahat. <laughs>
Kızlar. Orada benden mi bahsediyorsunuz?
Evet.
Evet.
E buraya gelin de ben de duyayım.
Peki.
Selim. Ayşegül'e birbirimizin hayatını nasıl baydığımızı anlatıyordum da. Sanırım seni uzaktan sevmek sevmelerin en güzeli.
Aynen. Yani özellikle esprilerini duymayacağım bir uzaklıktayken seni çok seviyorum Ceren.
Ne güzel değil mi? Böyle birbirimize karşı harbi ve dürüst olmak.
Evet, yaşasın.
Süper.
Ayna ayna söyle bana. Benden güzeli var mı bu dünyada? Ha ha. O nasıl söz Selda? Senden güzelinin olması mümkün mü?
Ha, neyse gitmeden yakaladım seni. Sana söylemek istediğim bir şey var.
Sen onu bunu bırak da esas sen bana bak, nasıl görünüyorum, saçlarım nasıl?
Ne o? Vamp'tan da sultandan da vazgeçmişsin.
Sihirli aynam bana dedi ki, başkası olma, kendin ol. Böyle çok daha güzelsin. Hadi ben kaçtım.
Dur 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 Selda. Sana söylemek istediğim bir şey var. Ferit'in seni ekeceğini söylemekle hata ettim. Özür dilerim.
Ay canım benim ya. Hii. Sen böyle özür dileyince ben seni daha bir seviyorum. Hadi bir daha özür dile.
Hayır. Hadi şimdi git doya doya eğlen. Bunca sene bekledikten sonra hak ettim bunu.
Sağ ol Melda. Feritçiğimi daha fazla bekletmeyeyim. Ya da bak gözümde canlandı da hoşuma gitmedi değil.
Ne?
Ferit'i ekme fikri. Tabii ya gitmiyorum.
Ne?
Ferit'i ekmeye karar verdim. Kandırılmak nasıl bir şeymiş bir öğrensin bakalım.
Helal olsun sana Selda. Ek şunu da anlasın yediği haltı.
Ektim bile. Yalnız her an vazgeçebilirim. Sen kapıyı bir an önce kilitle. Çabuk ol çabuk. Her an vazgeçebilirim hissindeyim. Çabuk ol Melda. Vazgeçmese miydim?
Ben daha önce bitirdim.
Tebrik ederim.
Selim, sana seni ilk gördüğümden beri söylemek istediğim bir şey var. Şimdi biraz utanıyorum ama... Gözlerin, hayatımda gördüğüm en güzel gözler.
Sen gözlerini hiç aynada görmedin galiba.
Ya. Ya. Ben geldim.
Hoş geldin. E nasıl geçti?
Harika. Haklıymışsın Melda hala. Bu doğruluk pastası beni kendime getirdi.
Çok sevindim. Ama yediğim pasta doğruluk pastası değil, normal pastaydı.
Yani bana yalan mı söyledin?
Hayır, sadece gerçeği bulmak için sihre ihtiyacın olmadığını göstermek istedim.
Sana inanmıyorum Melda hala. Yani şimdi ben aslında Selim'e söylemeyecekken gözlerinin çok güzel olduğunu mu söyledim? Of ya, nasıl utandım şimdi.
Gerçeği söylemekten asla utanmamalısın Ayşegül. Neysen osundur. Sakın başkaları için kendinden ödün verme. Asla.
Melda hala, sen bluzunu mu değiştirdin? <laughs>
Hı hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.